TÜİK verilerine göre Türkiye'deki insanların yüzde elli ikisi mutluymuş. Siz mutlu musunuz, mutsuz musunuz?
Hiç değilim. Bu kadar pahalılığa karşı, bu kadar e, insanları aşağılamalarına karşı hiç mutlu değilim. Biz de insanız. Memur, memurun ne şey özelliği var? Polisin ne özelliği var? Biz de çalışıyoruz, biz de hak ediyoruz yani. Biz de emek sarf ediyoruz. Neden onlara asgari ücret ödenmiyor da bize bu kadar veriliyor? Allah'a havale ediyorum hepsini. Neyle gelirsen gel bana demiş, kul hakkıyla gelme. Affetmeyecek, affetmesin de. Bugün kiracıyım, evim yok, çocuk okutuyorum, üniversite açım ya.
Yazık.
Açım yani.
Allah
Okutamıyorum yok, çocuğa yetiştiremiyorum, aç çocuk aç karnına gidiyor okula. Yok üç bin lirayla, emekliye üç bin lira. Şey sakız parası mı veriyorsun sen? Bugün üç bin liraya, bugün üç bin liraya hiçbir şey alamıyorsun. Bugün ben markete gideyim, bir aylık alışveriş yapayım. İnan inan sana altı yedi bin liradan aşağı çıkamam.
Zamanında maaşlar yarı yarıya düştü.